Birçok C E O yönetim kurullarından şikayetçi. Karışmak ve çizgiyi aşmak gibi terimler kullanıyorlar. Ayrıca yönetim kurullarının ayrıntılara çok fazla zaman harcadıklarından ve yeterince stratejik olmadıklarından yakınıyorlar. İster beğenin ister beğenmeyin, yönetim kurulunuzu değiştirebilmeniz pek mümkün değil. Ancak yönetim kurulunuz sizi değiştirebilir. Sonuç olarak, yönetim kurulu dinamiklerini yönetmenin ve etkilemenin en iyi yolu rolünüzde başarılı olmaktır. C E O olarak göreve başladığınızda, yönetim kurulunuzun yerleşik bir raporlama düzenine sahip olması alışılmadık veya sağlıksız bir durum değildir. Ancak zamanla yönetim kuruluna raporlamanın şekli ve tarzı değiştirilebilir. Cevap genellikle yönetim kuruluna nasıl rapor verdiğinize yeni bir gözle bakmakta yatar. Yine de şunu belirtmeliyim ki, raporlama süreçlerinde sıklıkla karşılaşılan bazı yaygın eksiklikler vardır ve bu eksiklikler yönetim kurulu ile daha etkili bir iletişim kurma fırsatını kaçırmanıza neden olabilir. Örneğin, C E O raporlarının operasyon raporlarıyla karıştırılması oldukça yaygındır. Bu tür raporlar, organizasyonun operasyonel planları ve bütçeleri doğrultusundaki aylık ilerlemeleri özetler. Elbette bu bilgiler önemlidir. Çünkü yönetim kuruluna bu ilerlemelerden sorumlu olduğumuzu biliyoruz. Ancak bu tür detaylı operasyonel raporların gerçek bir C E O raporu olmadığına inanıyorum. Bu raporların yalnızca hedeflerden sapmaları ele alması ve gündemde daha alt sıralarda yer alması gerektiğini düşünüyorum. Diğer bir eksiklik ise C E O raporlarının bazen bir günlük gibi hazırlanması. Örneğin, on Haziran'da şu kişiyle görüştüm ya da on üç Haziran'da şehir dışına seyahat ettim gibi detaylar. Yönetim kurulu, benim günlük faaliyetlerimden ziyade şirketin ne başardığıyla ilgilenmeli. Ayrıca, bazı raporların gelişigüzel bir şekilde bir araya getirilip sunulması, yönetim kurulunun dikkatini operasyonel detaylara çekerek stratejik düşünme kapasitesini olumsuz etkileyebilir. Bu tür yaygın eksikliklerden kaçınmak, hem yönetim kurulunun zamanını daha verimli kullanmasına hem de C E O raporlarının gerçek amacını yerine getirmesine olanak tanır. Yönetim kuruluna sunduğum raporları her zaman, onların stratejik konulara odaklanmasını sağlayacak şekilde hazırlamaya özen gösteririm. Amacım, yalnızca bilgi vermek değil, aynı zamanda şirketin genel durumu ve öncelikli meseleler hakkında net bir çerçeve sunarak daha etkin karar almalarına yardımcı olmaktır.